Ana ekran panelini kullanabilmek için isterseniz uygulamaların üzerine parmağınızı uzun basabilirsiniz. Bu şekilde titreme olacaktır. Daha sonra sol üst köşedeki artı butonuna tıklayacaksınız. İstediğiniz aracı sürükleyip klasörünüzün üzerine atarsanız burada kullanmış olduğunuz araçlar gözükecek. Silmek istediğiniz zaman üzerine, üzerindeki sol üst köşedeki eksiye bastığınız takdirde bunu ana ekranınızdan kaldırabilirsiniz. Ben birkaç tane yükledim. Mesela burada saatin üzerine bir de ekran süresini ekledim. Bu şekilde kaydırma ile görebiliyorum. İstemediğiniz uygulamayı aynı şekilde silebilirsiniz. Şimdi ayarlar özelliklerine bir bakalım. Ayarlara giriyorum. Sol köşede uçak modu var. Ben bunu kapalı tuttum. Ee, Wi-Fi'ye tıkladığım zaman burada Wi-Fi'ye katılabilmek için bağlı olan ağları görüyorum. İstediğime katılabiliyorum. Bluetooth'a baktığım zaman benim daha önceden tabletime yüklemiş olduğum iki tane kulaklık var. AirPod ve Soundcore şeklinde. Bunları Bluetooth'umla bağladım. Ee, daha sonra hangi kulaklığı kullanacaksam onun üzerine dokunup bağlantı sağlayıp istediğim şekilde kullanabiliyorum. Bildirimler kısmına baktığımız zaman bazı bildirimleri açık bıraktım. Bunlarla ilgili herhangi bir bildirim geldiği zaman açılsın istiyorum. Bildirimlere bakmak için de yukarı kaydırdığım zaman buradaki bildirimleri görebiliyorum. Sesler kısmında isterseniz ses ayarlarını yapabilirsiniz. Zil sesini buradan ayarlar, ayarlayabilirsiniz. İsterseniz de tuşları ile ayarlarsınız. Rahatsız etme kısmı aynı iPhone'larda olduğu gibi sizin başkalarını rahatsız etmesini istemiyorsanız rahatsız etme modunu açabilirsiniz. Ekran süresi var. Ekran süresiyle ilgili burada ayarlarım var. Ekranı ne kadar kullanmışım, günlük sürem, haftalık ortalama kullanma sürem vesaire. Bunlarla ilgili bilgi alabilirim. Genel kısmına baktığım zaman burada hakkında kısmında var. Bilgisayarımın ismi, kaç gigabayt olduğu, fotoğraflarım ne kadar yer kaplıyor, model numarası vesaire bunlarla ilgili bilgileri alabilirim. Yazılım güncelleme kısmında en son güncelleme hangisi ise bunu görüntüleyebilirim. Ya da güncelleme almadıysam mevcut güncelleme süremini burada görebilirim. AirDrop kısmında bununla ilgili zaten ufak bir video hazırladım. Bunu ekleyeceğim. Burada sadece kişileri açık bıraktım. Alma kapalı dersem AirDrop'um kapalı olacak.
Açık olsun istedim. AirPlay ve Handoff kısmında isterseniz Handoff kısmında tabletinizi ve telefonunuzu eş zamanlayabilirsiniz. Yani sizi herhangi birisi aradığı zaman isterseniz iPhone'unuza, isterseniz tabletinize görüşme sağlayabilirsiniz. Bazen ben te- telefonum yanımda oluyor, bazen tabletim yanımda oluyor. Hangisi yanımdaysa görüşmemi o şekilde başlıyorum. İstersem bırakıp telefonumdan devam edebiliyorum ya da telefonuma notlar alıyorsam kaldığım yerden tabletimden devam edebiliyorum. Bu şekilde kullanışlı bir özelliği var. Resim içinde resim özelliğini de yine aktif bıraktım. Burada iPad'in saklama alanı var. Sistem dosyaları ne kadar yer kaplıyor? Benim kullanmış olduğum dosyalarım, fotoğraflarım vesaire ne kadar yer kaplıyor? Bunların hepsini burada görüntüleyebiliyorum. Fazla olan uygulamayı istersen buradan silebilirim. Yine burada tarih, saat, klavye vesaire ayarlarım var. İstediğim şekilde bunları ayarlayabiliyorum kendime göre. Denetim merkezine baktığımız zaman burada ana ekranda olmasını istediğim kısa yolları atabiliyorum. Sağ üst köşede parmağımı sürüklediğim takdirde karşıma ana ekran kısa yolları geliyor. İstersen mesela burada AirDrop'u, Wi-Fi'yi, Bluetooth'u ya da işte ekran parlaklığını, ses ayarlarını vesaire buradan yapabilirim. Bunun için eklemek istediğim araç hangisi ise artı olanı üstüne tıklıyorum ve yukarıya ekliyorum. Mesela bakalım, büyüteci ekledim şimdi. Büyüteç sağ alt köşede gözüküyor. Bunu tekrar kaldırmak istiyorum. Sil diyorum buradan. Tekrar bakalım. Evet, sağ alt köşedeki büyütecim silinmiş oldu. Buradan istediğinizi yukarıya ekleyebiliyorsunuz. Ekran parlaklığını isterseniz yine buradan ayarlayabilirsiniz ya da demin gösterdiğim kısımdan yapabilirsiniz. Otomatik kilidi ben açık tuttum. Çünkü ekranımı kullanmadığım takdirde kendiliğinden kapanmasını istedim. Bu yine pil ömrüme katkı sağlayacaktır. Kullanmadığım zamanlarda otomatik olarak kilitleyecek ve kendisini uyku moduna alacak. Yine ana ekrana baktığımız takdirde büyük ekran mı ya da küçük ekran mı istiyorum? Bütün uygulamalarım bir arada mı olsun yoksa büyük e, olsun arka plana mı kaysın? Bunları ayarlayabilirsiniz. Ben hepsini, bütün uygulamaları tek bir ekranda topladım. Mesela burada duvar kağıdını seçebilirsiniz. Burada hareketli duvar kağıdı var ya da kendi resimlerinizden istediğinizi ekleyebilirsiniz. Ben şimdilik kendi içerisinde mevcut olanı seçtim. Hareketli olanı özellikle tercih etmedim. Yine dediğim gibi pil, pil ömründen feragat etmemek için. Burada Siri var. Siri ile ilgili ayarlarınızı yapabilirsiniz. Ben Hey Siri şeklinde açılmasını ve bana cevap vermesini istiyorum.
Ee, kendimce bazı ayarlar yaptım. Türkçe dil olsun istedim. Yine kadın olarak seçtim. Bir önceki iPad versiyonlarına göre daha robotik değil, daha insanımsı bir sese sahip. Aynı zamanda uygulamalarınız açıkken eskiden Siri'yi çağırdığımız takdirde ekranın tamamını kaplıyordu ama şu an uygulamalarımı da görebiliyorum. Aynı zamanda Siri ile olan işlemlerimi de yapabiliyorum. Bu çok büyük bir kolaylık. Burada Touch I D var. İsterseniz bunu açabilirsiniz parmak izi okuyucu şeklinde. Ee, bununla ekranımı açabilirim. iTunes'tan ya da App Store'dan istediğim programı parmak izi vasıtasıyla indirebilirim. Bu kesinlikle güvenli çünkü Apple bunun sözünü verdi. Bununla ilgili bilgileri paylaşmayacağına dair. Rahatlıkla kullanıyorum ve kolaylık oluyor. Burada pil yüzdesini görmek için açık bıraktım. Yüzde kaç kullandığımı, hangi programın ne kadar pil tükettiğini görmek için açık bıraktım. Daha sonra internette gezerken, e, uygulamalar ne kadar pil tüketiyor ya da e, browserlar ne kadar pil tüketiyor, Safari olsun, Google Chrome tarzı browserlar internette gezindiğimiz zaman ne kadar pil tüketiyor, bunun ayarlarına biraz bakacağız. App Store, burada App Store'umla ilgili ayarlarım var. Mail'e bakıyorum. Burada mailimle ilgili ayarları görüntülüyorum. Kişiler kısmında bunları nasıl sıralayacağım, görüntülemesi nasıl olacak, kısa adı olacak mı vesaire, bununla ilgili ayarlar var. Ben ad soyad şeklinde sıralanmasını istedim. Takvim bildiğiniz şekilde. Notlar, burada, e, notlarımla ilgili ayarlar yapabiliyorum. Mesela notları düzenlenme tarihine göre en üstte al şeklinde bir ayar yapmışım. İsterseniz satır ve ızgara çizgisi vesaire ekleyebilirsiniz ama ben bunları eklemedim. Not şeklinde olsun istedim. Anımsatıcılar, bu belli bir tarihte istediğiniz, e, olayı anımsatması için bir doğum günü olabilir ya da başka bir işiniz olabilir. Bunu anımsatması için alarm kurmanızı ya da anımsatma gibi özellikleri kullanmanızı sağlıyor. Sesli notlarda yine isterseniz sesli bir şekilde not alabilirsiniz. Mesajlar kısmında kendinize göre ayar yapabilirsiniz. Ben okundu bilgisini gönder şeklinde bir ayar yaptım. İsterseniz konu alanı vesaire de gösterebilirsiniz. Engellenen kişiler varsa bunları görüntüleyebilirsiniz. Ben burada çok fazla bir ayar yapmadım. Çünkü gerek duymadım. Sadece eşimle konuştuğum için iMessage üzerinden. FaceTime ile ilgili burada isterseniz numara üzerinden, isterseniz de mail üzerinden görüşme yapabilirsiniz. Ben mail üzerinden görüşmeyi tercih ettim.
Safari'yi varsayılan arama motoru olarak ayarladım. Burada yine sekme çubuğunu göster, simgeleri sekmelerde göster gibi, yeni sekme aç gibi, yeni sekmeler arka planda aç gibi bazı ayarlar yaptım. Siz yine bunları kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yine burada harita var, borsa var. Bunları bazen gündelik olarak takip ediyorum borsayı. Harita var. Haritaları burada çok fazla kullanmıyorum, ihtiyaç duymuyorum. Çünkü iPhone'um var. iPhone'dan ayar yapıyorum. Oradan takip ediyorum. E, HomeKit olayını da yine burada çok fazla kullanmıyorum tablet üzerinde. Kendi telefonum üzerinden, iPhone'um üzerinden gerekli ayarları yapıyorum. Bununla ilgili zaten video çekeceğim. Şimdilik değinmiyorum. Onun dışında yine burada e, Apple T V, eğer bir Apple T V sahipseniz bununla ilgili ayarlar yapmanızı sağlıyor. Fotoğraflar kısmında yine kendinize göre ayarlar yapabilirsiniz. Burada kamera kısmında video kaydınızı nasıl yapacağınız, bin seksen, bin seksen p mi yoksa yedi yüz yirmi p şeklinde mi ayar yapacağınızı seçiyorsunuz. Ben arkaya ızgara vesaire eklemedim. Kitaplar kısmında burada benim okumuş olduğum kitaplarım var. Bunları okumadığım zaman iCloud'uma kaydetmesini ve kendi tabletimde yer kaplamamasını istiyorum. O yüzden iCloud Drive'ı açık bıraktım. Yine şu an okunan, en son okuduğum kitabın ilk başta karşıma çıkmasını istediğim için onu yine açık bıraktım. Burada bazı ayarları kendime göre yaptım. Bunun dışında da şu kısımda, alt kısımda benim kendi tabletimi yüklemiş olduğum ve kullanmış olduğum programlar mevcut. Şöyle ana ekran kısmına baktığımız zaman yine ayarlar kısmında görmüş olduğumuz bazı uygulamaları ana sayfa üzerinde görüntüleyebilir ve bunun üzerinde de yine ayar yapabilirsiniz. Şu kısımda, alt kısımlarda klasör şeklinde oluşturduğum bölüm benim kendime ait olan uygulamalarım, sosyal ağlarımı bir kısma topladım. Videoları yine bir kısma topladım. Bazen buradan Netflix izliyorum. Bazen e, kayıtlı olan videolarımızı izleyebilmek için Infuse programını yükledim. Bu ücretli bir program. Bütün formatları çevirdiği için bazen kendi kayıtlı olan videolarımı Infuse üzerinden izliyorum. Aynı zamanda Apple T V'miz var. Apple T V'yi de yine buradan kullanabiliyorum, yönetebiliyorum. Onun dışında bizim evimizde N A S server var. Çünkü benim tabletim on altı gigabayt olduğu için bazı uygulamalara izin vermiyor. Kapasitesi yetersiz kalıyor. Dolayısıyla önemli olan dosyalarımı, resimlerimi, videolarımı burada N A S server'ımın içerisine yüklüyorum ya da oradan geçiriyorum. Apple'ın burada kendi uygulamaları var. Yine Office programı var. İstersen burada Word, Excel ve PowerPoint tarzı uygulamalar yapabilirim. Bunun dışında sahibinden var. Çok fazla kullanmıyorum işin doğrusu ama burada Voscreen'i çok kullanıyorum. Çünkü İngilizce uygulama programı, İngilizcenizi geliştirmek için gerçekten çok harika bir program. Bunu tavsiye ederim.
Onun dışında çok fazla kullanmış olduğum bir program yok. Genelde YouTube'da bir şeyler izliyorum, video izliyorum. Yemek yaparken ya da temizlik yaparken. E, FaceTime görüşmesi çok yapıyorum. İnternette geziniyorum. Kitap okuyorum. Kitap okurken de çok işime yarıyor. İnternetin olmadığı
Demin kayıt alırken biraz zorlandım. Çünkü beş on dakikalık kayıt aldığım zaman hafızası yeterli olmadığı için sürekli uyarı verdi. Bakalım şimdi şöyle göstereyim. Ayarlara tıklıyorum. Burada genelden iPad saklama alanına bakıyorum. on üç nokta dört gigabayt zaten sistem dosyaları alıyor. Kendi uygulamalarım burada. Çok da bir uygulamam yok. Ama buna rağmen ekstra bir şey yükleyemiyorum. Çok sıkıntı yaşıyorum. O yüzden on altı gigabayt hiçbir şeye yetmiyor. En az altmış dört gigabaytlık olan versiyonlarını almak lazım.